Herkese selam dostlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız eminim ki sizler de benim gibi eski televizyonunu akıllandırmayı düşünenlerdensiniz. Evet dostlar, gerçekten eski televizyonu akıllandıran bir üründen bahsediyor olacağım. Full HD 1080 piksel destekli monitör olur, televizyon olur. Bunlara bağladığınızda Netflix, YouTube, Prime Video ve daha birçok uygulamayı televizyonunuzda kullanabilme imkanı sağlamış oluyorsunuz. Bu bağlamda benim de yıllar evveli satın almış olduğum ve bugüne kadar kullanmadığım bir televizyonum vardı. Öyle ki belki inanmazsınız, kutusundan bile çıkartmak nasip olmadı bugüne kadar. Geçenlerde kutusundan çıkardım, ne yapayım ne yapayım diye düşünürken böyle bir ürünün varlığından haberdar oldum. Ve gerekli incelemeleri yaptığımda siparişi zaten çoktan vermiştim. Ürün elime ulaştı ve şöyle kısa bir ön inceleme yaptım. Gerçekten hani bir kenarda duran televizyon bir anda ciddi anlamda anlam kazandı diyebilirim. Dilerseniz şöyle kutunun hem detayına hem de içeriğine bir bakalım. Yan kısımda HDMI, Connect to Internet, Start Streaming, yani izlemeye başla diyor. 3 adımda kurulum. Kurulum çok basit. HDMI'den bağlıyorsunuz, internete erişim sağlıyorsunuz ürünle ve akabinde Full HD destekli bir televizyondan izlemeye başlayabilirsiniz. Hani akılsız olan bir televizyonu akıllandırmanın en kolay yolu diyebilirim dostlar. Arka yüzü de bu şekilde. Model numarasını buradan net bir şekilde görebilirsiniz. Made in China, Mi TV Stick. Her zaman olduğu gibi Çin üretimi bir ürün. Xiaomi gerçekten akla ziyan ürünler tasarlıyor ve satışa sunuyor. Ben de çok başarılı bulanlardanım. Telefonum da zaten Xiaomi. Gerçekten memnunum. Evet, adaptörü, Bluetooth kumandası, Mi TV Stick. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Bir de kutu içeriğine bakalım. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz aynen gördüğünüz üzere. Burada kullanım kılavuzları vesaireleri var. Kimi kutudan şu şekilde bir uzatma aparatı çıkmıyormuş. Bu ne aparatı derseniz bazı monitör ya da televizyonun arkasındaki HDMI çıkışı hani dar olabiliyor ve bu Mi TV Stick oraya sığmayabiliyor. Bu bağlamda bu gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. İçinden çıkması güzel bir olay. Benim aldığım üründen içinden çıktı ama bazı arkadaşlar içinden çıkmadığını yazmışlar internet satış sitelerindeki yorumlarda. Siz de alırken buna dikkat edin ya da televizyonunuzun arka bölümünde ki çıkışı bir kontrol edin, ona göre sipariş edin dostlar. Bu şekilde bir adaptörle geliyor. Ki benim televizyonda bu adaptörü ben kullanma gereği duymadım. Televizyonun USB çıkışları var 3-4 tane. Bu şekilde televizyonun USB çıkışına bunu taktığımda ve ürünün micro USB girişine de bağladığımda sorunsuz bir şekilde ürünü kullanabildim. Dolayısıyla adaptöre ihtiyacım olmadı. Ama siz adaptörle de bağlayabilirsiniz. Tercih meselesi. Ve ürünümüzün bizzat kendisi. Evet, dediğim gibi ürünü ben daha önce açtım. Yani sırf sizler de görün nasıl ne şekilde bir ürün deneyimleyin diye tekrar paketledim. Bilginiz olsun. Şöyle detaylara bakmak isterseniz. Yani keşke şu tip C kablo, tip C girişi ve tip C kablo olmuş olsa çok daha evla olurdu. Yani yıl olmuş 2021, hala micro USB. Yani artık hani kesin bir geçiş yapılsa ya da tek bir giriş kullanılsa bu tip ürünlerde çok çok iyi olurdu. Ve bir de bu şekilde uzaktan kumandayla birlikte geliyor. Google Asistan butonu, on-off butonu, geri butonu, onay butonu, menü butonu, Netflix ve Prime Video, ses açma ve kapama butonu. Bir eksiği var ki o da şu dostlar, ben kutu içeriğinde pil görmedim. Zaten alan hiç kimse de görmemiş. Küçük ince kalem pil dediğimiz pillerden, alkaline olanlarından takıp kullanmanızı tavsiye ederim. Ben hatta takmış olduğum pili de size şöyle açabilirsem göstereyim. Evet. Bu şekilde alkalin pil taktım ben.
Evet. Dostlar, ürün kutu içeriği aynen bu şekilde. Kullanımı çok basit. Hani kurulumu falan da çok basit. Ben gösterme gereği duymuyorum. Hani okuma yazması olmayan insanlar belki zorlanır. Günümüzde artık bu tip şeylerin internette detaylı videoları var. Ürünü HDMI portuna bağlıyorsunuz televizyonun. HDMI bölümüne geçiş yaptığınızda zaten kendisi otomatik bunu algılıyor. Kurulum arayüzünü tamamladıktan sonra internete erişim sağlayıp akabinde YouTube'u, Netflix'i, Prime Video vesaire artık ne izlemek istiyorsanız rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Ayrıca şunu belirteyim. Dışarıdan APK dosyası kuranları da gördüm ve duydum. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı olur. Benim amacım burada Netflix ve YouTube. Onun dışında çok bir zaten beklentim yok. Öyle bir beklentim olacak olsaydı zaten bilgisayarı direkt bağlar, o şekilde bakardım dostlar. Yani ürünü ben beğendim. Almayı düşünenlere tavsiye ederim. Videoyu burada noktalıyorum. Umarım faydalı olur. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun dostlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin.